Önümüzdeki bir aylık süreçte yapacağım spor rutinime gelin hep birlikte bakalım. Dakika, set ve kilogram gibi teknik verileri açıklama bölümüne yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Spor başlangıcımda hemen ilk önce yürüyüş yapıyorum. Yaklaşık bir yarım saat kadar. Daha sonrasında yine bisiklete biniyorum bir yarım saat kadar. Ağırlık idmanından önce bir saat kardiyo yapmış oluyoruz bu sayede. Yürüdük ve bisiklete bindik. Leg extension ve leg curl makinelerini kullanarak bacak idmanını da bu sayede tamamlamış oluyorum. Bacaktan sonra da sırt idmanına başlıyoruz arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz makineler yardımıyla lat pull down ve seated cable row yapıyorum. Bu sayede de sırt idmanını bitirmiş oluyoruz. Sırttan sonra göğüs idmanına geçiyorum. Chest press ve pectoral fly makinelerinin yardımıyla burada da göğüs idmanımı tamamlamış oluyorum. Göğüsten sonra omuza geçiyoruz. Shoulder press yaparak da omuz idmanını tamamlamış oluyorum. Sırt çalıştığımız makinelerden birinin ucunu görmüş olduğunuz uç ile değiştirerek ön kol ve arka kol idmanımızı tamamlayaraktan sporumuzu bitirmiş oluyoruz. Daha fazla video için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.